Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün buradaki çok tatlı bir sürpriz paketimiz var. Bunu açacağız böyle. Tici yazıyor. Tavşancığımın ismi Tici çünkü. Arkadaşlar yani. Şöyle çok güzel süsledim. Arkasında da şöyle iyi, kötü, çok güzel, tatlı yazıyor. Şimdi bu paketimizi makasımızı alıp açacağız. O yüzden videoyu Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu paketimizin ucunu açtım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, ilk olarak rengimizi alalım. Bir dakika. Evet Hiracığım, rengimizi için seç bakalım. Ben pembeyi seçiyorum. Ay ben sarıyı seçiyorum. Tamam bakalım. Evet arkadaşlar açıyoruz. Şöyle ben açayım. Tekerle de zor oluyor ya.
Uy. Evet arkadaşlar, ben pembe diyorum.
Sadece renk seçerken olacaktı. Evet arkadaşlar, Hira'nın dediği çıktı, pembe çıktı. Kazandı yani şöyle.
Arkadaşlar siz de ne dediniz? Hangi renk dediniz siz?
Evet şimdi paketimizi açalım, sen susayalım.
Yorumlara yazın.
Şuradan bir tane.
Bunu dedim gördünüz.
Arkadaşlar böyle bir paketimiz var. Hemen açıyoruz. Ama bunun kesilmemesi lazım ya. Zor açılacak. Hemen ben şöyle bir şöyle sadece bak, sadece böyle.
Evet.
Hiç hareket etme. Ama elin görünmemeli.
Görün.
Evet açıyoruz hemen makasla. Bir dakika ben bunu açayım. Tavsiyeler ederiz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. İçinden bir tane daha kağıt çıktı. Şöyle. Dur bir hareket ettim. Arkadaşlar bakın ne çıktı. Şöyle iki tane böyle figürlerimiz çıktı. Bir tanesi de şöyle. Evet bunları kenara koyalım. Evet şimdi böyle bir paketi aşırı ince bakın. Açıyoruz hemen ama bunun yırtılmaması lazım ya. O yüzden böyle bantlarından açacağım. Çünkü yırtılırsa çok üzülürüm. Evet arkadaşlar yani yırtılırsa aşırı fazla üzülürüm çünkü yeniden yapabileceğim bir şey değil.
İyi açıldı galiba.
Çok mu zor yaptın?
Evet. Bulduk arkadaşlar. Sticker'ımız var burada bir tane. Şöyle. Şöyle yapışabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Bakın mesela. Hemen bantını yerine koyalım çünkü bant özelliği gitmesin. Evet. Şimdi en büyük paketimi açalım, en küçük paketini.
Şuna bakın. Bence en küçük paketi.
Bunu, bunu açacağız şimdi. Bu çok tatlı bir şey.
Çok.
Bu birazcık şey olmuş ya. Ters tutmuşum arkadaşlar. Şöyle. Bakın düzgün bir inceleyin. Evet şöyle anladınız sanırım siz. Ama bunun da kesilmemesi lazım.
Evet arkadaşlar. Bu
Yırttık direkt. Şöyle gördüğünüz gibi bu böyle bir stres atma şey işte bakın. Şöyle.
böyle.
Bu arada biz bunları biz artık böyle <gasps> bir dakika.
Çok ya.
Heh. Bir dakika arkadaşlar, yere düştü. Şöyle çöplükler içindeyiz şu anda. Evet şimdilik son paketimiz miymiş? Bir dakika. Evet son paketimiz.
Son paket kaldı herhalde arkadaşlar.
Bunun ne olduğunu tahmin edemezsiniz çünkü bu hamburgerli bir şey. Yırtıyor.
Göreceğiz. Squishy mi?
Hayır değil.
Evet arkadaşlar, burada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Şöyle açtık.
Yani abone oldunuz mu? Yorumlara yazın.
Çıkmıyor.
Yani videomuz güzelse abone olun.
Alttan çok şey olmuş.
Kötü mü? Arkadaşlar güzel. Yorumlara yazacaksınız. Göreceğiz. Bu arada biz bakabiliyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bakın.
Hah. Şurada kesmişim içindeki şeyi. Aa, bu sefer de bundan çıkmıyor. İçinde perişan olmuş. Şu ay acıdı mı?
Yok yok.
Sonunda çıktı. Ayı mısın?
Evet.
Şöyle.
Squishy demiştim.
Aa evet squishy. Ben bunun ne olduğunu unutmuşum.
Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, squish'imizden çıkanlar buydu paketimizden. Şöyle paketimiz de bu. Evet, herkese görüşürüz.
Yani kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, şöyle bir dakika. Evet, kendime çeviremiyorum maalesef ki.
Maalesef.
Şöyle sıkarken bir video çekmek istiyorum.
Bu doğrusu.
Bakın sessizlik. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar deniz videosu da gelir eğer kanala abone olursanız. Herkese bay bay. Yani bahçe videosu da gelir.
Ay, bu arada daha yeni yemek yediği için yani. Ağzım birazcık pislenmiş.
Ee.
Ha? Şöyle arkadaşlar.
Eğer arkadaşlar eğer kanala abone olup like atarsanız <gasps> e, bu videonun bahçede bu bahçede de çekeriz bu videoyu, hatta havuzda da yüzeriz. Değil mi?
Senin fotoğrafını çekeyim mi ben?
Çekme.
<laughs> Herkese görüşürüz.
Herkese görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.